Düzce Postası olarak pazar yerindeyiz. Sürekli değişen pazar fiyatları hakkında hem esnafa hem de halka mikrofon uzattık. Haydi hep beraber izleyelim.
Çok memnunuz. Geçen hafta palamutun tanesini elli liraya satıyorduk. Bugün otuz liraya düştü. Hava estiği zaman az çıkıyor. Fiyatı biraz yükseliyor. Hava düzgün olduğu zaman böyle bollaşıyor şükür Mevla'ya. Halk yemedim derse kesin burada değildir yani kendisi.
Balık fiyatları uygun. Genel olarak pazar pahalı.
Fiyatlar uygun. Vatandaşın alım gücü düşük. Ama fiyatlar makul yani.
Zamana göre uygun bence.
Yok ben ne memnun.
Alabiliyor musunuz dediklerini?
Yok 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 yok.
Bize normal de alana pahalı tabii.
Ben pazarın küçük pazarcısıyım. Pazarlar çok kötü. Yani fiyatlar çok yükseldiği için. Mesela patates soğan on lira, on iki buçuk lira. Domates fiyatları yine yükseldi. on beş lira, yirmi lira.
Pazar fiyatları biraz pahalı. Bizim aldığımız mal pahalı. iki yüz liralık şeker olmuş bin dört yüz lira. iki yüz liralık yağ olmuş sekiz yüz lira. Efendim yüz otuz liralık un olmuş yedi yüz lira. Hesabı yap yani.
Vallahi ben memnunum. Memnunum değil ya, adam yalan konuşur. Bu sene çiftçisi de para kazandı, esnafı da para kazandı. Öyle bir şey yok. Hayat ucuz tabii, ne bu pahalı ya? Niye pahalı mı?
Gayet güzel, çok güzel de satışlarımız var. Pazar çok güzel çalışıyor şu an. Fiyatları da olduğu gibi çok güzel yani. Ekonomi süper gidiyor. Kimse de para, para yok diyorlar ya. Onunla konuşanlar yalan diyorlar ya. Şu tatil yerlerine bir gidin, araba çekmeye yer bulamazsın. Kafelere gidin, oturmaya yer bulamazsın. Sana sormaya gerek yok. Sen bilirsin, şey yaparsın.
Sizin işiniz tıkkırında. Şimdi onlar işi tıkkırında. Nasıl olsa dedede kalma var. Adamın günlüğü bir milyar. Bunun günlüğü bir milyar. Benim niye bir milyar olmuyor? Yan geliri oldu mu tabii konuşuyorlar. Dedede kalma. Benim neyim var? Sadece kendini düşünmeyecek. Türkiye'yi düşünecek. Türkiye'yi. Şahs olarak değil. Toplumu konuşacağım. Ben hayatımda ilk defa mikrop aldım ağzıma. Parası olan yaşasın, parası olmayan ölsün. Bırakın o işleri ya.
Pazar fiyatları çok pahalı. Çok pahalı. Alınacak gibi değil. Mesela bir lahanadan al almaya çalışıyorsun. otuz lira, kırk lira, elli liraya kadar var. Yani boy boy. Yani alınacak gibi değil. Gerçekten kuru fasulye çıkmış diye nereye? Vallahi alamadım. Ne yalan söyleyeyim. Ha, elimiz boş gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.